Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir Steam hafta ortası çılgınlığı oyun öneri videosu ile beraberiz. Bu videoda arkadaşlar sizlere hızlı bir şekilde beş adet oyun tavsiyesinde bulunacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. İyi seyirler. Bir cadı avcısı olarak doğaüstü olayların yaşandığı bir köyde yaşanan olaylara müdahale ettiğimiz Witch Hunt yüzde otuzluk bir indirimle on iki nokta doksan beş T L. İskandinav mitosundan esinlenmiş bir korku ve gerilim oyunu olan Unforgiving yüzde doksanlık bir indirimle iki nokta elli T L. Bulmaca ve keşif odaklı bir Metroidvania oyunu olan Supraland yüzde kırklık bir indirimle on dokuz nokta yirmi T L. Hem görsel olarak hiç fena olmayan hem de oynanış kısmında tatmin edici bir beat'em up oyunu olan Secret Citadel yüzde yetmiş beşlik bir indirimle dört nokta elli T L. Ve son oyunumuz Vampire Survivors tadında bir aksiyon oyunu olan Return to Abyss'i yüzde yirmi dörtlük bir indirimle kırk bir nokta dört T L. Evet arkadaşlar, sizlere göstereceğim oyunlar bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.